Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bir paket sigarayı kaç dakikada sardığımızı ve bir kartonu kaç dakikada sarabileceğimizi hesaplayacağız arkadaşlar. Tütün olarak standart tekel tütünü, filtre olarak da kalbortaç kullanacağım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dakika on saniyede bir paket sigarayı sardık. Yaklaşık on iki dakika gibi sürede bir karton sarabiliriz arkadaşlar. Bunu tütün ve filtre koyma süresini hesaplarsanız saatte ortalama dört karton çok rahatlıkla sarabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birkaç tane de sigaralarımızın diplerine bakalım. Tamamdır, teşekkür ederim.